Gülhabbe ile Her Şey kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Sevgili dostlar, Dikili Kabakum köyüne geldik. Evet, geldiğimiz istikamet böyle şu ağaçların olduğu yer Çanakkale yolu. Sağa doğru Çanakkale'ye gidiş yolu. Biz Çanakkale'ye gidiş yolundan hemen sağa döndük. Hemen şu sağ kolda kahveler var. Muhtarlık var. Ve böyle devam ediyor. Burası bir iş yeri arkadaşlar. Derken yaşam alanlarına doğru ilerliyor arkadaşlar bu yol. Sağ taraf olduğu gibi boş arazi. Böyle bir noktada henüz durduk. Bakalım devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yaşam alanlarına doğru biz ilerliyoruz. Sabah saatleri olmasından kaynaklı insanlar evlerin önünü süpürmekle meşgul. Evet, buralarda çok nadir ev görüyoruz. Boş arazi, daha doğrusu arazi çok. Boş demeyelim, herkesin kendi kullanım alanı. Evet, buranın arazisi oldukça fazla.
Ekim var.
Evet, ekim yapmışlar hep. Evet, demek ki burada aile sağlığı var ama hangi sıklıkta onu bilmiyoruz. Sonra öğreneceğiz hepsini. Biliyorsunuz bazı köylerde 15 günde bir, bazı köylerde ayda bir doktor geliyor. Onu da öğreneceğiz.
Doğalından çöp kovası.
Doğanın içine çöp
Vallahi çok doğru söyledin. En doğalından.
İçmeyin sen de Allah aşkına. Çöpümüzü sokağa atmıyoruz. Çöpümüzü içine attık yediğimizi.
Çöpü yere atmıyoruz çöpü. Buyurun vallahi alabilirsin bak. Daha şimdi kopardık da oturduk.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Alacağım.
Alın tadına bakın.
Evet sevgili dostlar, böyle geçerken biz güzel insanları seviyoruz ve köyümüzün insanı, ülkemizin insanı genel olarak çok güzel insanlar. Güler yüzlü insanları görünce durduk, nasılsınız dedik, çekim yapabilir miyiz dedik. Güler yüzle buyur dediler ama gelir gelmez dediler ki önce incirimizden yiyeceksiniz. Sonra sohbet edeceğiz. İncirleri de görmenizi isterim.
Yerli malı, yerli malı, dalı da ağacı da burada koparıp yiyoruz dalından.
Evet. Böyle buyur ettiler. Çok teşekkür ediyoruz
Bir şey
Afiyet
kendilerine.
değil. Bir şey değil
olsun.
Evet, biz az sonra sohbet edeceğiz.
canım.
Tamam buyurun.
Evet, incirimizi yedik. İkramlarınızdan oluşan incirimizi yedik.
Afiyet bal şeker olsun.
Çok lezzetliydi. Kesenize bereket.
Afiyet olsun.
Allah bol bereketli ürünler versin.
Amin. Amin.
Arkadaşlar ekmişler buraya ağacı, dikmişler. Gelen giden yesin diyorlar.
Öyle bir muhabbet ettik biz inciri yerken. <clears throat> Evet, nasıl burada yaşam?
Valla bizim yaşam köyde gençler işte şimdi zeytin çok yani zeytine çok gidiliyor.
Buraya gelirken çok büyük araziler gördük. Ekim yapılıyor mu?
Yapılıyor.
Yapılıyor tabii. Yani
Ne ekiliyor burada?
Mesela şu anda ayçiçek,
çoğunluğu ay çekirdeği.
Ay.
mısır, tohumluk ekiyorlar, mısır.
Ama tohumluk bizimki. Bura ekilenler ziraat denetiminde ekiliyor.
Ha.
Tohum olarak ekiliyor.
Pamuk var, pamuk var,
Yani normalde yağ olarak değil.
Ha.
bamya var.
Bamya. Gelir
Çoğunluk bamya,
Bamya
zaten köyün geliri bamya.
bezelye. Zamanına, mevsimine göre ekim var yani.
mevsimine göre bamya, ayçiçeği, evet.
Tabii tabii. Halk yetiştiriyor.
Evet, ayçiçeği çok.
Tabii.
Mısır, tohumluk mısır mesela.
Ayçiçek, mısır, yani şu bir iki senedir ayçiçekten mısır daha da çok öne çıkan yani.
Hmm.
Ama tabii küçük çiftçi şey ekiyor.
Ama şeyde o zaten ziraat denetiminde ekiliyor.
Bamya ekiyor. Bamya
Evet.
Öyle baştan kara ekilmiyor yani.
ekiyor. O zaman bezelye ekiyor. Bahçe yapan var ama tek tip, öyle fazla bir şey yok yani.
O dikili de çok eken sebze yani.
Sebze şey ağırlıklı mesela şehirlerde daha çok çevresinde.
Bizim burada yani yok. Yaz gençlerin ektiği bamya çoğunluğu.
Hmm.
Hani gelir kaynağı bamya.
Bizim burada sadece zeytin de çok. Zeytin bol yani.
Zamanında buraya gelmedi.
Zeytin şey
Evet.
Bamyaymış.
toplaması burası.
Tabii
Evet, evet.
Şu köyün çevresi komple zeytinlik.
bamya. Ve de bamyamız yani şey meşhur. Mesela 40 liradan aşağı düşmedi bu sene bamya.
Meşhur.
Bu sene zaten yok.
O kırmızı bamyalardan mı?
Öyle.
Değil.
Değil değil, normal.
Kırmızı değil bizimki.
Yeşillerden mi?
Yani o sizin dediğiniz o altı köşe mi diyorlar.
Evet, yeşil.
Ne o kırmızılara? Bizim
Hı.
Ha.
buranın kırmızı değil.
O Bornova bamyası.
O Bornova bamyası, evet.
Heh, heh. Bizim burada o yok.
Kırmızı, evet, o kırmızı. Bizde o yok burada.
Yani
Yeşiller.
Olsun, bamya her halükarda çok
o çok
Tabii canım çok
faydalı.
güzel bir şey de tabii
faydalı.
Turşusu da oluyor, yemeği de oluyor.
çok.
Ha,
Her
Hı hı hı.
tabii
türlü.
Hı.
tabii.
Diz ağrılarına bile çok iyi geliyormuş yani.
Tabii.
Evet.
Evet, onu çok söylüyorlar ama uygulamak, kaynatıp içmek lazım.
Doğumunu da çok methediyorlar onun.
Onun içilmesi gerekirmiş aslında.
Tabii.
Akşamdan bardağa koyup bir bardak suya 5-6.
İşte kardeşim onu yapıyor.
He.
11 tane dediler bize.
İşte öyle ya.
Kimin işine
11 taneye koyuyoruz.
Heh.
yapıyorlar değil mi onu?
Ablam içiyor. Gülsen ablam içiyor.
Evet. Evet.
Nasıl faydasını görüyor mu onun?
Onun dizleri rahatsız.
Benim de rahatsız işte diz sıvılarına.
Dizimde sıvı kalmamış.
He.
Kalmadı yok dediler. Böyle idare etmek.
Evet. Evet.
Ama doktor da yaşı genç diye ameliyat etmek istemedi.
Valla bir de şunu ben şeyde internette baktım.
Onun da şeyi yok. 10 yıl sonra
Tabii, tabii,
Lahana yaprağı
protez de olay
tabii.
kadın
bitiyor.
Böyle o yüzden diyor ileri yaş.
önerdi mesela.
Tabii. Tabii.
Onu zeytinyağı hafif haşlıyorsun böyle şey,
65-70 yaşından önce olmadı.
Aynen.
Yaşı daha
soba üzerinde falan.
Ha.
çoktu.
Evet.
İki yaprak.
Sonra gel hep ben yerde kaldım.
Onu bir de zeytinyağı sürüp kapatıyorsun diz kapağına.
Ben dizden ameliyat oldum, getiremedim ben.
O artık Allah'ın yarattığı hayatta o.
Valla ben ondan şifa buldum.
Getiremedim.
3 sefer mi 4 sefer mi vurdum.
Hadi.
Ama bana bir kadının tavsiye ondan
Buna çok iyi geldi vallahi.
Deneriz biz de onu.
çok iyi geldi. Yani işte sobanın üstlerinde ve şeyde şey yapıyorsun hafif
Ya sobanın üzerinde olmaz.
Hafif haşlıyorsun.
Bir tavanın
tabii
Neyi?
haşlama değil.
haşlamasan da sıcakta şey yapıyorsun.
Ha.
Çiğ çiğ tavanın üzerinde mesela bir sobamız
Neyi?
Ha, tavada falan ısıtıyorsun onu.
vardı.
Tabii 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 ısıtıyorsun.
He.
Ha.
Onu ısıtıp o öyle koydu duymuş. Buna çok iyi geldi
Isıtınca.
Çok iyi geldi.
vallahi.
Valla ben şu dizimden şey yapamıyorum yani. Çok canım
Neyi?
Ha.
ağrıyor.
Biz de deneriz.
Lahanayı dizine yaptı çok iyi geldi ama
Bize de şey dediler.
Ha ha.
Kim neyi dedi?
bizim olay farklı. Bunu belki
Kuyruk yağı.
Bak
kireçleme gibi bir şey değilse
Onu erittik.
kardeşim valla bak şimdi
iyi gelmişti.
Onu sürüyoruz.
Bizim sıvı bitmiş.
lafını
Ha işte
Sıvı bir şey.
Kestim.
Aynen.
Aynen.
Bir abla bana şey yapmış, o kullanmış, yapmış, ben çareyi onda
Tabii kireçlenmeye sıcak iyi gelir.
He.
buldum dedi. Vallahi ben de yaptım.
Belki bunun kireçlenmeydi. Ona iyi geldi.
Belki.
Yalan söylemem. Ya 4 sefer ya 5 sefer.
Ama denemek lazım.
Ondan, o zamandan beri hiç daha
Aynen.
Bir defa
Aynen.
Hiç
dizime
deniyorsun,
ağrımıyor.
Aynen.
bakarsın iyi geldi.
ağrımıyor. Yalan.
İyiymiş.
Hiç ağrımadı. Hiç.
Kireçlenmeye iyiymiş.
Onu ha?
Çok rahat.
Yo belki diyorum ben bildiğimden değil yani.
Kireçlenmeye iyiymiş.
Bu doktora gidip de sende kireçleme var demedi.
Ha. Ha.
Demedi ya.
Bu ağrıyordu dizi.
Ben doktor.
Oradan bir arkadaştan duymuş. Yaptı, bu da iyi geldi.
Çok rahatım yani.
Bilmiyorum.
Şu anda rahatım yani. Bak
Denemekte fayda var ya.
Aynen.
yaş geçtikçe tabii
Denemek.
Onu deneriz.
diz ağrıları başlıyor.
Deneriz biz de.
Deneyin, lahana zamanı geldi mesela. İki yaprak.
Hani bizim sobalar var.
Evet.
Sobanın sen tavayı koy mesela yağsız ısıt tavada koy dizine.
Çok kolay onu
Tabii doğru söylüyorsun.
Bir ya
yaparız.
Aynen.
akşam yatarken saracak.
Tavada ısıtılır.
Üstüne de film streçlen böyle.
Bir de
Ya kuyruk yağına çıkarmak ondan daha zor.
Aynen.
çok onu
Biz onu yapıyoruz, onu önerdiler.
Doğru.
yapmayın kardeşim.
Doğru.
O şeyden lahana yaprağını ben çok fayda buldum.
Ablama onu yapıyoruz.
Yalan değil. Ha başkasının tavsiyesine yaptım ama Allah razı olsun.
İyi.
Tabii işte vesile.
Doğru doğru.
Aynen.
Tabii.
Aynen.
Allah razı olsun.
Hep bir vesile zaten.
Tabii.
Tabii tabii. Yani doğanın çok çeşit faydaları var ama bizler
Bakarsın fayda eder.
Kesinlikle.
Her şey doğada zaten.
bilmiyoruz ya. Bilmiyoruz ya çok.
Her şey doğada.
Çok.
Ama işte böyle kullanan oldu mu oradan
Ha.
Aynen.
fayda
Aynen.
Tabii tabii. Bu şeydi.
gördüğü zaman öneriyor insanlar ister istemez.
Evet.
Biz de onu deneriz.
Vallahi mide ağrısına ülser vardı bende. Ben şeyle kantron yağından geçirdim.
Hı.
Ha, onu nasıl yaptın?
Doktor ilaçlarını ve sabahları aç karnına baldan bir tatlı kaşığına şey yaptım, aç karnına içe içe
Balla.
Şimdi bir tatlı kaşığı bala
şimdi
Bir tatlı kaşığı bala, bir tatlı kaşığı kantron yağı koyuyorsun. Onu böyle
kantaron yağı.
karıştırıp içiyorum.
karıştırıyorsun. O böyle bir meltem şeklini alıyor.
Sonra onu yutuyorsun.
Tabi aç karnına, aç karnına.
Ha, onu bir kaşık içiyor bu mesela. Bir saat bir şey yemiyor üzerine.
Aç karnına bir yarım
Ondan sonra günde bir
Ondan sonra
saat mı?
Günde bir sefer aç karnına.
sefer değil mi?
sabahları aç karnına.
Kaç gün kullanmak gerekiyor?
Bir de, mesela ben bayağı bir zaman kullandım rahatlayana kadar.
Valla bu rahatladı çok
Şimdi her şeyi
Ha,
yani.
yiyorum mesela.
ha iyi geldi, rahatladım, ağrım yok deyinceye
Tabi.
Ne güzel.
Bir de çayı kestim kardeşim ben.
kadar iç diyorsun.
Çay. Çay çok önemli.
Ama doktor yasakladı buna yani çay falan, kola, şu acı biber.
Çay yasaklandı. Çay içmedim.
Ha şimdi her şeyi yiyor.
2 sene içmedim.
Acı biber de yiyor,
Hı.
Melisa çayı. Limon melisası var ya,
baharat da yiyor.
Ha, limon melisa biliyorum.
biliyor musun limon melisası? Ha, onun yaprağını. Ben kendimle kurutuyorum ve satın da aldım çok.
Çok teşekkür ederim.
2 sene devamlı onu içtim. Çay içmeyince. Vallahi ağrım, sızım hiçbir şeyim kalmadı. Şükürler olsun Allah'a.
Allah herkese şifa versin. Her
Amin.
Amin amin ablam amin.
nerede varsa.
Allah her şeyde bahane oluyor. Ona soruyorsun, buna soruyorsun, her şeyi öneriyorlar. Ana.
Ver dedene kızım.
Yani ablaya vermedi ya.
Orada var içeride. O kalsın mı?
Ha, yok. Tamam ver ablana sen, ben pek sevmiyorum zaten.
Tamam.
Onlarla da çok iyiyiz
Değil.
Evet,
yani.
Ama doğanın insanları iyi olur.
kahvelerimizi de içtik.
Ha, çok iyiler.
Çok teşekkür ederiz.
Çok iyiler.
Teşekkür ederiz canım benim.
Rica ederim. Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Yine bekleriz.
Çok sağ ol. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun canım.
Çok sağ olun. Siz bu kadar güler yüzlü olunca biz mutlaka döneriz,
İnşallah.
Tamam, tamam canım.
dolaşırız. Geliriz buraya. Çok sağ olun.
Gelin siz de sağ olun.
Torun değil mi? Torunlar kıymetli mi?
Torunum, torunum evet çok tatlı.
Torunlar kıymetli.
Bu ilk göz ağrım zaten.
<laughs> Ay, güzel. Ama torunlarınız da, torununuz da diyeyim, sizin gibi güler yüzlü.
Onun yeri ayrıdır ama. Ya bir kızım daha var o içeriden şeyde benim evde o.
Evet.
Bunun küçüğü var bir de 14 yaşında.
Bilgisayar başı.
Bu Evde burada iki aile yaşıyor
İki aile. Evet.
Evet, iki aile
arkadaşlar.
Büyük gelinden bir
oturuyoruz.
Evet.
oturuyorum.
Güzel insanlarla karşılaştık. Çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Güle güle canım, size de. Hayırlı yolculuklar, güle güle.
Sağ olun. Evet arkadaşlar, yollarımız oldukça geniş. Sol taraf tamamıyla zeytinlik. Sağ tarafta genellikle tek katlı evler olmakla beraber yaşam alanları mevcut. Evet, diğer taraf tamamıyla zeytinliklere doğru ilerlerken biz sağa dönüş yaptık. Sağlı sollu yaşam alanlarının olduğu bir sokaktayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen solumuzda cami var. Ve burada atıl durumda, caminin dibinde atıl durumda bir ev gördüm. Çok güzel bir yer aslında. Çok sevimli bir yerdeyiz arkadaşlar. Yani sağlı sollu ağaçlar var, ekin yerleri var. Tek katlı evler var. Hepsi de çok sevimli. Hoşuma giden, evet yaşayabilirim diyebileceğim köylerden birisi de burası diyebilirim gönül rahatlığıyla.
Sen aç mısın ya?
Çok aç. Ay kuzum ya, bir kedi geldi yanımıza. Çok acıkmış. Hii, kıyamam sana, kıyamam.
Çok aç. Allah'ım kendin yardım et.
Ay kuzum, çok şirin ama ya.
İnsan varsa biraz daha ver.
Sesi bile o kadar az çıkıyor ki.
Var tabii, dur. Dur getireyim biraz daha.
Açlığından herhalde.
Yanımıza taşıyoruz ya böyle hayvanları görünce.
Şükür. Şükür yiyor.
Ama çok aç.
Şükür yanımızda taşıyoruz da böyle yedirebiliyoruz.
Ah canım benim.
Afiyet şifalar olsun sana kuzum.
Allah'ım kimseyi açsız bırakma ya Rabbim.
Kıyamam ben sana. Amin. Evet arkadaşlar, geldik.
Ah ben kıyamam sana.
Böyle bir ortama, böyle güzel bir ortamdayız.
Ay arabanın altına ya. Arabanın altına girdi.
Evet. Tavuk herhalde.
Yiyip ağzından
Ne güzel bir ses. Burada sessizlik var arkadaşlar. Son derece sakin bir ortamdayız. Havası çok güzel. Bugün çok soğuktu İzmir. Müthiş soğuktu. Ama geldik burada, burası sıcacık. Terleme noktasındayız. O kadar güzel ve yeşil alan.
Güzel insanlar. Evet, dediğim gibi yaşayabileceğim bir yer dediğim köylerden birisi. Çünkü insanı güzel, ortamı güzel. Bu sessizlik. Oh, çık bahçene, yap çayını kahveni, işini gücünü yap, çayını kahveni iç. Keyifle. Topraktan zarar mı gelir? İşte budur. Manzara harika. Evet arkadaşlar, geldik en tepe noktasına. Burada sağ sollu evler var. Karşıya gidelim dedik. Baktık karşı özel mülk. O zaman geri geri gitmek düştü bize. Şimdi buradan çıkmamız lazım. Netice itibariyle buralar hakikaten çok güzel, insanı güzel, ortamı güzel. Her halükarda biz burayı sevdik.
Şimdi ineyim, geri dönelim.
Evet arkadaşlar, sokak aralarına giriş yaptık. Bahçenin satışını yayınlamamıza müsaade ediyor musunuz?
Evet, müsaade ediyorum.
Müsaade ediyorsunuz. Peki bu araziyle ilgili bize YouTube'da yayınlanmak üzere, sizin sesinizden yayınlanmak üzere bilgi verebilir misiniz?
Tabii.
Söyleyin.
Arazi.
Ne şekilde söyleyeceğimi söyleyin.
Şimdi zeytinliğin alanını söylerseniz, hani iki parça demiştiniz, onunla ilgili o az önce bana verdiğiniz bilgileri.
Tamam. Yerimiz iki parça. Zeytinliğin olduğu alan 1160 metrekare. Kargirevin olduğu alan 1195 metrekare. Kat mülkiyeti var, imarlı yer.
Evet. Fiyatları nedir?
Şu anki zaten Kargirev'de oturulacak durumda. Fiyatı toplam iki parçayı toplu almak istediğinizde 5 milyon 200, tek tek almak istediğinizde ikiye bölüyoruz.
Evet, iki ayrı
2 600, 2 600.
olarak satışa sunuyorsunuz. Tamam, verdiğiniz bilgiler için size çok teşekkür ederiz.
Evet. Ben teşekkür ederim ilginize.
Sağlıklı günler diliyoruz.
Evet arkadaşlar, telefon numarası şu an ekranda görülmekte. 0507 575 05 75, sahibinin kendisiyle görüşebilirsiniz. Evet arkadaşlar, zeytinlik sahibinden satılık. Tekrar ediyorum numarayı: 0507 575 05 75. Evet, burada iki parça halinde bir yerde ev var. Şurada hemen karşıda ev var. Yaşanılabilir şekilde olduğunu söylediler. Her şeyi içerisinde. İki parça halinde de satılabiliyor. Tek parça halinde de alabilirsiniz. Verdiğimiz numarayı aradığınızda detaylı, daha da detaylı bilgiyi kendilerinde alabilirsiniz.
Yürü.
Evet arkadaşlar, biz yolda ilerliyoruz. Dediğimiz gibi burada oldukça fazla ağaçlıklı alan mevcut ve yolları geniş genel olarak. Havası hakikaten çok güzel, insanı da havası kadar güzel bir köy. Burası yaşanılabilecek bir yer. Evet arkadaşlar, gezdik köyümüzü. Çok güzel bir köyümüz var. Az önce dediğim gibi yaşayabilirim diyebileceğim köylerden bir tanesi. İnsanı güzel, ortamı güzel, havası güzel. Geldik muhtarımla konuşmaya. Muhtarımın işi varmış. Sayın Azam buradaymış.
Ben Azay'ım, evet. Tahsin ismim.
Evet Sayın Azam, isim Tahsin.
Buyurun.
Tahsin Bey, bize köyünüzle ilgili neler anlatabilirsiniz?
Vallahi altyapıda sorunumuz var.
Ha, evet.
Kanalizasyonla ilgili bir sıkıntımız var. Bazı mahallelerde yok. Zaten genelde de yani arıtma yok. Mesela ileride var yine, o da bir kuyu sonuçta.
Evet.
Ama bazı mahallelerde hiç yok. Yollarımız bu sene, yani geçen sene bu dönemde yapıldı. Bizim muhtarlık döneminde.
Evet.
Teşekkür ediyoruz işte katkısı olanlara.
Evet, yollarınız çok güzel.
Evet, yollarımız güzel. Genelde zeytin var. Yani tarım ağırlıklı. Denize yakın. Denizimiz çok güzel.
Ne kadar yakın denize?
1,5 kilometre falan.
Çok değilmiş. Çok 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 yakınmış.
Yani evet. Mesela belediye otobüsü olabilir.
Belediye otobüsünüz yok mu?
Yani İzmir'e yok. Yani Dikili'yle bağlantılıyız.
Anladım.
Ne diyeyim?
Talepkar oldunuz mu?
Efendim?
Talepkar oldunuz mu belediyeden?
İlla ki. Muhtarımız çok aktiftir. Yani Çok çalışır, çok uğraşır. Köyümüzü gördünüz yani.
Peki belediye otobüsü verilmemesinin gerekçesi nedir?
Ha işte bazı trafik problemi var, yol var aşağıda olduğu için mesela Dikili'de.
Bazı köylerde diyorlar ki bizim işte köyümüze araç verdiler ama iki kişi, üç kişi binmeye başladı. Çok fazla insan kullanmayınca biz öyle göndermediler.
Var, o da olabilir yani tabii o da bir masraf sonuçta yani kurtarır mı kurtarır mı bilemiyorum ama şimdi Dikili'den olduğu için mesela Dikili'den her saat var İzmir'e bizim.
Öyle bir gerekçe olabilir mi? Tabii tabii. Ha, kullanım yoksa göndermeyebilirler. Evet.
İzmir'den buraya, buradan Dikili'ye. Normal küçük minibüsler var. Bergama, Ayvalık.
O geliyor zaten.
O geçiyor yoldan.
Ondan faydalanabiliyorsunuz.
Aynen
Ondan yani onunla ulaşım sağlanabiliyor.
Ama köye girmiyor.
İyi kötü. Köye girmiyor, hayır.
İlla ki ana yola
He,
Asfalttan.
çıkıyor.
anladım.
Ama bayağı da arası var mesela köyün içinde.
Çok mesafe bayağı var.
Doğru.
Yaşlılar var.
Peki muhtarım, sağlık ocağımız, biz gördük sağlık ocağı levhasını ama aktif değil mi?
Sağlık ocağımız var. Sağlık ocağımız var. Eczanemiz var. Tabii tabii.
Aktif. Her gün doktor geliyor.
Şu anda aktif geliyor.
Güzel. Okulumuz aktif mi?
Okulumuz güzel. O da aktif.
Okulumuz da aktif değil mi?
Evet tabii tabii.
Taşımalı değil.
Yok yani burası çok eski bir yerleşim. Yani böyle yani yüzyılın üzerinde hemen hemen.
Evet. Şimdi çocuk varsa olabiliyor. 400-500 yıllık köylere gittik biz muhtarım. Genç nesil olmadığı için o köylerde öğrenci yok. Okullar kapatılmış. Şimdi okulu görüyoruz ama aktif mi bilmiyoruz tabii biz de.
Yok bizim güzel yani o yönde.
Sizde var, evet.
Evet. Sağlık ocağımız var. Eczanemiz var mesela.
Evet, eczanenizi gördük.
Çoğu köyde olmayacak bir şey.
Okul kaç yıl var?
Olmuyor, olmayabiliyor.
Okul kaç yıl var?
Efendim?
Okul kaç yıl var?
Hani 4+4
Yani dörde
Evet.
mü? İkisi de mi var?
İkisi de var.
Ha.
Hmm,
Dört.
İlkokul, ortaokul süreci var.
Güzel yani köyümüz, mahallemiz daha doğrusu mahalle oldu ya.
Evet.
Evet, mahalle oldu, doğru.
Yaşanacak bir şey. Yani iklimi de çok iyidir.
Bizlerde ağız alışkanlığı oldu köy demek ama artık mahalle diye geçiyor maalesef.
İşte mahalle diye geçiyor evet.
Evet.
Böyle var bakalım işte. Hayırlısı inşallah.
İnşallah düzelir sorunlar.
Evet.
Yani
İnşallah.
Umutluyuz, umutla hareket ediyoruz diyorsunuz.
umutluyuz. İlla ki, illa ki, illa ki.
Tabii ki, tabii ki.
İlla ki.
Yapılır ya imkan olduktan sonra.
Peki çok teşekkür ederiz evet sizlere verdiğiniz bilgiler için.
İmkan oldukça. Rica ediyorum. Ben teşekkür ederim.